Hayırlı uğurlu olsun. Steam kış indirimleri başladı. 22 Aralık'tan gördüğünüz gibi 5 Ocak Türkiye saatiyle 21'e kadar devam edecek bir indirim. 2 hafta boyunca indirime giren oyunlardan dilediğinizi alabilirsiniz. Ben de buna bir yardım etmek için sevdiğim oyunları, beğendiğim oyunları veya izlerken keyif aldığım oyunları sizinle paylaşmak istedim. Hoş geldiniz. Öncelikle şöyle bir ana sayfaya bir bakınalım. Listemi oluşturdum ama yine de burada sizin gözünüze çarpan bir şeyler olabilir. Birlikte şöyle bir bakalım. FIFA'nın burada sağlam bir düşüşü var. Onun için şöyle aşağı doğru inelim. Zaten Prison Architect, ne bileyim The Long Dark gibi oyunlar Epic Games ücretsiz veriyor bunları. Biz de elimizden geldiği kadar duyurmaya çalışıyoruz. Förbır Instagram hesabında her ücretsiz oyunu duyuruyorum biliyorsunuz. Elimden gelince bazen videolarını da çekmeye çalışıyorum. Kaçırmayın siz de, hala devam ediyor biliyorsunuz. Yaklaşık bir 10 gün daha devam edecek Epic Games'in verdiği ücretsiz oyunlar. Evet, burada Mount & Blade'imiz, Age of Football Manager zaten indirime girmişti. Şu anda kış indirimlerine indirime sokmamışlar. Hemen başlayalım. Bu arada Scribble It'i de öneriyorum ücretsiz oyunlar olarak. Gartic sevenler keyif alacaktır. Listemizin ilk oyunu Five Days. Bunu yayında da oynamıştık. Videosunu da atmıştım kanala. Gerçekten keyifli bir oyun. Yani evet, belki oyun süresi olarak çok fazla oynayamayacağınız. Büyük ihtimalle bir 10-15 saat içinde tüm oyunu bitirirsiniz. Bence bir şans verilmeli. İnanılmaz büyük bir indirime sokulmuş. Gerçekten %11. Müthiş <laughs> ama geçen indirimlerde normalde önerecektim ama indirime girmemişti. Şimdi %11 bahanemiz olsun. Önermiş olayım bunu da. Zaten beğenmezseniz listedeki veya kendi aldığınız beğenmediğiniz bir oyun olunca biliyorsunuz 2 saat içinde 2 saat oynamadan iade ederseniz paranız size gönderiliyor. Bu oyunda da seçimlerimizle birlikte işte salgın var, evden dışarı çıkamıyoruz ve biz de sosyal medyadan, uygulama üzerinden konuşup iletişim kurmaya çalışıyoruz karşı cinsle. Hepsinin farklı farklı huyları, farklı farklı özellikleri var. Biz de seçenekler dahilinde ilerlemeye çalışıyoruz. Randevu koparmaya çalışıyoruz. 19.58'e alabilirsiniz. Evet, Euro Truck çok klasik bir oyun biliyorum ama ben son zamanlarda tekrardan sardığım için Euro Truck'a özellikle koymak istedim çünkü hala da keyif alıyorum. Yani Euro Truck öyle bir oyun ki abi. Bir gün oynuyorsun, iki gün oynuyorsun, sıkılıyorsunuz, bir ay oynamıyorsunuz ama sonrasında canın bir Euro Truck çekiyor. Özellikle de hani ne bileyim direksiyonunuzda falan varsa daha da ilginizi çekiyor ve oynamak istiyorsunuz. Öyle bir oyun. Bunu önermişken de biliyorsunuz Türkiye'nin de içinde bulunduğu DLC 24 liraya düştü. Bu DLC'yi de almanızı öneririm eğer bu oyuna <laughs> sevdalıysanız. Company of Heroes 2 bu oyun da çıkalı 7 yıl oldu ama 2. Dünya Savaşı sevenler için güzel bir strateji oyunu. Hatta biliyorsunuz benzerleri de çıktı bunların. Hatta önermiştik mesela Battle of Empires vardı. 1. Dünya Savaşı'nda geçen versiyonu. Çok aşırı sevilmemişti ama gideri var. Oha! Bunu da öneriyorum. Bunu listeme koymamıştım. Bunu da öneriyorum abi. Her ne kadar karışık görseniz de beklentinin altında kaldığı için bu biraz da. Ve mesela Osmanlı ile oynama vesaire bunlar DLC ile oluyor. Osmanlı'yı da alırız abi, baksana 2.62. Tamam. Bir tane daha oyun öneriyorum. Battle of Empires'ı alın, oynayın. Company of Heroes 2'nin yanına bir de Battle of Empires 1914-18'i ekledik. Birinci ve 2. Dünya Savaşı oyunları için benzer zaten strateji oyunları. Total War Attila. Normalde biliyorsunuz eskiden fiyat bayağı düşüyordu. Ama sonrasında inanılmaz Total War fiyatlarının yükselişiyle şu anda %75 indirimde ancak 39.50'ye düşüyor. Yine de gerçekten güzel bir oyun. Türkçe Dilde isteyebiliyorsunuz. Serinin önceki oyunlarından itibaren koyulmaya başlanmıştı. İlk Roma 2'de mi başladılar? Öyle hatırlıyorum. Bizim açımızdan da gerçekten oynaması zevkli devletler var. Avrupa barbarlarıyla, Keltlerle oynamayı da çok seviyorum. Zaten Attila var. Hunlarla oynayabilirsiniz. Akunlarla oynayabilirsiniz. Türk toplulukları var, onlarla oynayabilirsiniz. Kuzey Afrika'da Berberilerle oynamak bile zevkli yani oyunda. Veya Roma'yı kurtarmaya çalışabilirsiniz. O yüzden diğer bir önerim de Total War Attila'dır. Kanalda da biliyorsunuz birçok videosu bulunuyor. Evet, Hearts of Iron 4 listeye koymamın nedeni alıştıktan sonra, oyunu öğrenmeye başladıktan sonra bırakamadığım oyunlardan biri. Yine aynı şekilde kanalda birkaç videosu var. Arttıracağımı söylemiştim zaten. DLC sıkıntısı var. Yani biliyorsunuz Paradox oyunları DLC simülatördür. O oyunu aldıktan sonra yani. Diğer oyuna geçelim. We Were Here Too. Evet, bu oyunda yanınıza alın kafa dengi bir arkadaşınızı. Böyle bulmacaları çözerek, işte gizemleri çözerek ilerleyin ve oyunu bitirin abi. Öyle bir oyun. Hani ne oynasak acaba diyorsanız, bir de böyle değişik bir ortam istiyorsanız, değişik bir aksiyon oyunu oynamak istiyorsanız zaten bilgisayarınıza çok zorlamayacak bir oyundur. Arkadaşlarınızla güzel vakit geçirebilirsiniz. 5.55'e düşmüş bu da. Phasmophobia bu oyunda biliyorsunuz çıktığında bayağı hype'lanmıştı. Farklı bir korku oyunu olarak karşımıza çıkmıştı. Burada da yine arkadaşlarınızı alın. <laughs> Yine o kafa dengi arkadaşlarınızı çekin abi yanınıza. Yapıştırın gitsin. Zaten fiyatı da çok düşmemiş gerçi. 20.70'e düşmüş ama gerçekten verdiğiniz paraya değecek bir oyun. Yani sizi bayağı gelecek. Evet, Stellaris bu oyunda Paradox, gördüğünüz gibi Paradox'un geliştirdiği bir oyun. HOI 4, EU4 tarzı oyunları zaten biliyorsunuz. Onun uzay versiyonu düşünün. Uzayda geçen versiyonu düşünün. İlk başta böyle hani size arayüz güzel gelmiyor, sıkıcı geliyor vesaire ama oyunu öğrendikçe gerçekten kafanıza yatıyor. Ama lanet olsun Paradox'un Türkçe eklememe özelliği insanı çıldırtıyor yani. Hani geçen videolarda söylemiştik, gerçekten Türk oyuncularının sayısı çok arttı ve hepsi de artık büyük platformları takip ediyor. İndirimleri kovalıyor. Oyun almak istiyor artık. Hatta oyun gruplarında eskisi gibi rahat rahat böyle korsan oyun önerme olayı bile kalmıyor. Hani direkt dışlanıyorlar yani. Öyle bir ortam var artık. Creative Assembly'nin yaptığı gibi Paradox'ta oyunları yavaş yavaş Türkçe çevirebilir. Lanet olsun yani, şuraya bir tane Türkçe eklersin. Stronghold Crusader 2 bu herhalde siz alana kadar ben onu önermeye devam edeceğim. Öyle bir oyun. İnternet kafenin 1 saat 75 kuruş olduğu zamanlardan beri oynadığım bir oyun. Bu da yine önerdiğim oyunlardan 6.10'a düşmüş. %90 indirimde. Tüm paketi de alabilirsiniz. Oyunun gerçekten sevdalısıysanız tüm paketi de alabilirsiniz abi. Bu arada bu firmanın yeni bir oyunu da çıkıyor, haberiniz olsun. Galiba Warlords'tu değil mi? Bu da çıkacak. Bunu da inşallah kanalda oynamayı düşünüyorum. Evet, yine arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz çok keyifli bir oyun. Aşırı keyifli bir oyun. Hani zaten Vampir Köylü vesaire biliyorsunuz. Bu oyunda da yalan söyleme doyamayacaksınız. Şimdi Among Us'ı önceki indirim videosunda önermiştik. Bunu önermezsem ayıp olur diye düşündüm. Yine hani başkalarıyla çok sarmayabilir, trolleyebilirler veya ne bileyim uyum sağlayamayabilirler ama arkadaşlarınıza gerçekten yine çok keyif alacağınız Bir ekip oyunu. A Way Out aslında listede çok böyle pahalı oyunlara yer vermeyi düşünmüyordum. Ama benim de kanaldaki ilk serimdi. Brothers A Tale of Two Sons. O oyunun devamı olduğu için beni çok çekmişti. İzledim. Oynama fırsatım bir türlü olmadı. Yine alın bir <laughs> kafe dengi arkadaşınızı. Oynayın abi. Yani kafe dengi arkadaş bulamasanız da oynayın. Oynayın bu oyunu. Tabi bu fiyatı vermeye göze alıyorsanız %70 indirimde yine sağlam bir indirim var. Metro Last Light, bunu abi özellikle önermek isterim. Çünkü biliyorsunuz dün itibariyle Metro 2033 ücretsiz olarak verilmişti Epic Games tarafından. Hani onu oynadıktan sonra bunu da oynamak isteyebilirsiniz diye özellikle 6.20'de düşmüşken %80 indirimde. Hani seriye direkt öneririm ama bu oyunu öneririm size. The Witcher 3, yani şimdi Witcher'la ilgili çok bence konuşmaya gerek yok. Büyük ihtimal çoğu şeyi duymuşsunuz. Hatta benden oyunu çok daha iyi biliyor da olabilirsiniz. Ne bileyim, düşünen varsa işte alacağım da alamayacağım da falan, öyle bir açık dünya sunuyor ki size. 17.99'unun her bir kuruşunu hak ediyor oyun. To the Moon, yani bazı oyunlar hani boyundan büyük iş yapar ya. Bu da onlardan biri. Gerçekten inanılmaz duygusal bir hikayesi var ve yine 3-4 saatte bitirebileceğiniz bir oyun. 3.60. Undertale de keyifli piksel grafikli oyunlardan biri. Özellikle hani müzikleri bile sizi oyun içine çekiyor. Canavarlarla insanların savaşının konu alan bir hikayesi var. Yani hani grafik peşinde değilim aga, benim için hikaye yeterli vesaire diyorsanız bence buna da bir göz atın. Evet, reise geldik. Kapanışı bununla yapıyoruz. Bu tarz oyunları pek sevmem. Yani sevdiğim kısmı şu. Gerçek yaşam simülasyonuna biraz benziyor vesaire. Onu çok severim. O yüzden mesela Sims'e bayılırım. Mesela küçükken şey vardı. Belki hatırlarsınız. Adını bulamıyorum bu arada. Bulan varsa, bilen varsa söylesin. Kırtasiyeden falan alırdık. Böyle küçük bir oyuncak vardı. Oyuncakla birlikte işte köpeğimiz vardı. Köpeğimizi büyütüyorduk falan. Günden güne besliyorduk. O küçük Tetris gibi bir şeydi. Küçük Tetris gibi bir şeydi. Onun adını bilen varsa lütfen söylesin. O zamandan beri bu tarz şeylere bir ilgim var. Yani piksel grafiklere daha doğrusu oradan bir ilgim var. Burada da çiftliğinizi büyütüyorsunuz. Çiftliğinizi büyütmekle kalmıyorsunuz. Aslında hani bir çiftçinin hayatını yaşıyorsunuz. Bu da son önerimiz olsun. 16 lira 8 kuruşa bunu da alabilirsiniz. Umarım işinize yarar bu liste. Her zamanki ben de kendime pay almalıyım. O yüzden bana da oyunlar önerirseniz sevinirim. Aynı zamanda izleyicilerimiz de yararlanabilir aşağıda. Kendinize iyi bakın. Bir de bildirim ziline basarsanız bundan sonra her videoda görüşürüz. Haydi bakalım. Hoşçakalın.